Merhaba arkadaşlar.
Far as I can see, playing and saying it by the book.
Bugün P E S oynuyoruz. Şimdi maçı başlıyoruz.
My love be compromised. Everything
Milano yani. Kadro böyle. Şurada da yedekler var.
Where will I be going when your door is closed? I'll be lying on the floor like a dying rose.
Güzelmiş kadrosu.
Take me when I'm withered, when I'm bent and broke, when I'm spent and low.
Hadi başla ya. Başladık. Oyun sesi çok fazla geliyor. Neyse yeter. Gomez, vergisi Sergio Ramos, Locatelli, Neymar, Mbappe'yi vermeyeyim acaba. Ne yapayım? Vergisi Neymar. Haaland. Haaland ne yapıyor? Koş. Mesut Özil verdi pasını. Neymar. Neymar. Mbappe. Mbappe oynadı Haaland'la. Haaland. Haaland adamı deli edecek. Haaland ya. Mbappe. <laughs> Kullan hadi ya. Ya sen nasıl Alexander Arnold'sun?
Mbappe verdi pasını Haaland. Neymar yeter. Mbappe. Aferin Mbappe. Aferin. Nasıl bir şeysin ya? Hayır. Ne yaptık ya? Ya! Bu ne ya? Bu ne biçim Haaland? Çakma Haaland çıkarmışız, haberimiz yok. Ya Neymar. Bir adamın Mbappe'ye bak, bir bizim Mbappe'mize bak. Al al al. Onu da mı kaptıracaksın Mbappe? Hocam onlardan çıktı ya. Ya bu oyun nasıl bir şey ya? Ya yine geliyor. Dik. Bu ne? Öf ya. Ver şunu. Mbappe bir adam akıllı pas ver ya. Mesut verdi Ekdal. Mbappe. Haaland. Hocam öküz gibi daldı Mesut. Haksız. Koş. Mesut. Mesut, Mesut, Mesut. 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 Süt ya süt. Hocam bitirme ya. Of ya. Haaland ver pasını Alexander Arnold. Neymar. Durma Neymar, sıkma Neymar, bastır Neymar. Koş Neymar. Koş. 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 Neymar koş. Karşı takımın Neymar'ı. Ya biz ne kadar kötü oyuncular çıkarmışız ya. Mesut gitme Mesut. Koş dik. Mbappe verdi Haaland. Haaland yine Mbappe, Neymar. Oynadı Haaland'ı, nereye oynuyorsun?
Faul yap. Nasıl bir faul, kayamıyor bile. Kaymayı bile bilmiyor. Dik. Neymar Allah seni ne yapmasın. Ya. Ya yenilmek istemiyorum. Hocam çıktı ya. Çıkmadı çıkmadı, şaka yaptım. Mesut verdi pasını, hadi son atak. Ya koş. Oh be. Hadi yatarız. Ya. <laughs> Şarj aletim çıktı. Ya hadi maç bitecek. Gol atacağız. Gol atmamız lazım. Koş. Koş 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 koş. Koş. Haaland Allah belanı vermesin. Nereye atıyorsun ya? Ya bıktık ya. Nasıl oynuyorsunuz? Hocam faul yaptılar ama ya. Son dakika. Hocam faul.